Evet, günaydın. Evet, şu anda sizce neredeyim? Kıbrıs'tayım, yavru vatandayım. Birazdan kenti keşfetmeye çıkacağım. Peki kenti keşfetmeden önce ne gibi araştırmalar yaptım? Turist noktasından şu şekilde bir harita aldım. Şöyle göstermek istiyorum. Haritalarında bu arada Türkçe olması gerçekten çok daha hoşuma gitti. Onun dışında böyle birkaç tane tanıtım broşürü aldım. Nerelere gideceğim bu tatilimde? Tabii ki de şu an Girne'deyim. Çok tatlı bir butik otelde konaklıyorum. Burası da aynı zamanda böyle evime de benziyor kendime. Gayet iyi hissediyorum. Onun dışında Lefkoşa, Karpaz, Gazi Magusa ve Güzelyurt. Ancak tüm bunları gezmek istiyorum ve sadece 3 günüm var. Bakalım beni nasıl bir tatil bekliyor. Buyurun izleyelim. Evet, Girne sokaklarını keşfetmeye başladım. Yani burası Türkiye gibi ama değil. Evet, Girne gezim sürüyor. Burada en çok dikkatimi çeken her yerde saat, takı, gözlük olması. Ve bence burada tamamen bu sokakta bu sokağa özgü ürünler var. Vallahi çakma mıdır bilemiyorum ama çok anlamadığım için en azından gelip görüp alabilirsiniz. Evet ve her zamanki gibi denize çıkan sokaklara bayılıyorum. Evet, günaydın. Bu sabah bu şekilde Girne'de sahilde yürüyüş yaparak başladım. Şu an herhangi bir rota yok kafamda ancak kale var burada, liman var, şehitlik var, deniz şehitleri. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Burada şu an hava 24 derece ama hissedilen kesinlikle 30 derece. Sanıyorum İstanbul soğukmuş. Şu an kesinlikle umurumda değil. <laughs> Burası da Girne Kalesi. Ancak az önce denizde bazı çöpler gördüm. Bunlar hoşuma gitmedi. Biraz sahip çıkalım. Burada yine gördüğünüz gibi plastik atıkları var. Hemen küçük teknenin yanında. Tam karşıda kale bütün muhteşem manzarasıyla. Evet arkadaşlar, aynı zamanda tekne turu da yapabilirsiniz. Kişi başı 300 TL. Hemen kalenin dibinden kalkıyor. Ortalama bir saat sürüyormuş. Bunun bilgisini de verelim size. Evet, kaleye de şöyle gayet merdivenleri güzel bir şekilde çıkabilirsiniz. Bakalım biletlere.
Evet, şu anda da Girne Kalesi'ndeyim. Öğrenci için giriş 20, tam bilet ise 50 TL. Basın mensuplarının da ücretsiz olduğunu bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum meslektaşlarıma. Şu şekilde harika bir kale girişi. Evet, gerçekten yürüdükçe güzelleşiyor. Şöyle göstermek istiyorum. Bu kalede Osmanlı ve Bizans dönemine ait kalıntılar var. Aynı zamanda birazdan ben de kale surlarına çıkacağım ve manzaranın keyfini çıkartacağım. Kalenin milattan önce 7. yüzyılda yapıldığını da hatırlatmak istiyorum. Şu şekilde bir aynı şekilde kale danışma Tourist Information yeri de var.
Ha, süt, otelin girişi falan nasıl?
Sanırım buradan çıkılıyor. Neymiş burası?
Ha, tamam.
St. George Kilisesi. Diyor ki bu kilise 12.
Okey Tuğçe.
yüzyıla ait bir Bizans yapısıdır.
Bir de diğerine bak da
Dar bir geçitten ulaşılmaktadır.
o da buradadır ha. O da yakındır.
Evet. İlerleyelim.
Tamam. Okey.
Tabii ki de keşfetmeyi çok seviyorum. <laughs> Ya burası gerçekten harika bir yer. Şöyle göstermek istiyorum. Yapıların güzelliğine bakar mısınız? St. George isimli kilise burası. Acaba bu dar yerlerde de ibadet mi ediyorlardı? Evet, kaleye çıkan yolu buldum. Umarım çıkıyorumdur buradan. Bir an önce manzarayı görmek için sabırsızlanıyorum. Ömrüm sanıyorum bu şekilde kalelerde <laughs> geçecek. Çünkü çok seviyorum. Düşme tehlikesi var yalnız buralarda. Nereye çıkacağız? Buradan.
Evet. Hey, kertenkele gördüm. Merhaba. Merhaba. I see. Evet, beni uyardılar çıkışın burada olmadığına. Yalnız çıkış mı giriş mi artık şu an o kadar kafam karıştı ki ve kesinlikle şu an burada hissedilmeye başlanan sıcaklık bence 30'u geçti. Bir manzara uğruna. Evet, şöyle göstermek istiyorum. İşte bu. Harika. Gerçekten burası hem günümüze kadar en iyi korunmuş, gördüğüm yani benim gördüğüm en iyi korunmuş kalelerden birisi. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Böyle kümbet gibi bir yer var ama oranın ne olduğunu şimdi bulmaya çalışacağım. Ya açık hava müzesi ya. Gerçekten Girne'nin bu kadar güzel olacağını tahmin etmezdim. Şöyle bir kümbet görmüştüm. Kapalı alanlar dünya hayatını, açık alanlar ahiret hayatını gösteriyordu diye. Kale surlarından aşağıya taş atmak insanlara ve diğer canlılara zarar verebilir. Atan kişiler hakkında ceza işlem uygulanacaktır. Vay, neden? Neden, neden, neden? Neden buradan geçenleri taş atıyorsunuz? Zorunuz ne? Burada yine böyle bir mekanizma var. Bu bölgede nereye geçmek tehlikeli ve yasaktır. Tabii ki de geçmiyoruz. Bunu çirkin bir metal yapacağınızda keşke doğaya biraz daha uygun bir hale getirseydiniz. Daha iyi olurdu. Çok güzel manzara. Evet, kaleyi gezme turum sürüyor. Birazdan ben de burçlara kadar çıkacağım.
Burada da idari ofisler var hemen sol tarafta. Bu kaleye nasıl çıkılıyor onu çözemedim. Buradan çıkılmıyor, evet. Evet, Girne Kalesi'nde bir de Akdeniz Köyü mezarını, arkeoloji seksiyonu ve evet ikisini görebiliriz. Bu arada tekrar uyarımızı hatırlatalım. Müzelere girerken yiyecek ve içecek getirmeyelim lütfen. Bir de burada dikkat çekici bir mezar var. Kırnı mezarı deniliyor. Oldukça karanlık ama evet, yandı tüm ışıklar. Burada da ufak bir İngiliz köyü var. Şöyle göstermek istiyorum. Başarılı mı? Sayılır. Bu da o dönemin yerleşim yerlerinde ve bulunan tarihi eserleri merak ediyorsanız onlar için de buraya gidebilirsiniz. Evet, tanıtım odası var. Lakin kapısı kilitli. Şurada da şöyle bir çıkış var ama birazdan oraya çıkacağım. Önce burayı merak ettim. Buraya girmek istiyorum. Osmanlı denizcisi Sadık Paşa'nın mezarı. O da hemen burada, onu da ziyaret edebilirsiniz. Vay, gerçekten çok güzel. Buralarda neler var? Şöyle haritadan göstermek istiyorum. Batık Gemi Müzesi, Akdeniz Köyü Mezarı, tam karşıda Venedik Kulesi ve Lüzinyan Kulesi var. Şöyle göstermek istiyorum orayı da. Harika. Kalenin içinde tabii ki de kale kafe var. Fiyatları da hem TL hem de Euro üzerinden yazılmış. Favori olan çayımız hemen göstermek istiyorum. 1,5 euro. Pahalı mı? Pahalı. Batık Gemi Müzesi. Evet. Ama lütfen kapalı olma. Açık, yes.
Burası Girne Batığı. Lüzinyan döneminde muhafız odaları olarak kullanılmış. Göstermek istiyorum.
Olabilir, doğru. Şeydeki.
Peki batık gemi nerede? Evet, buldum burada. Göstermek istiyorum. Diyor ki amforalar ve değirmen taşlarının gemideki konumu. Bunlar da değirmen taşları zaten. Kurşun halkalar, kireç taşı. Burası bademler, incir çekirdekleri. Sanıyorum batık gemi üst katta. Evet, burada da batık geminin bulunuşundan itibaren geçirdiği aşamalar. Evet, bir an önce görmek için sabırsızlanıyorum. Aynı zamanda bu müzede sergilenen bütün eserlerin 2300 yıllık olduğunu da söylemek isterim. Burada da batığın yüzeye çıkarma aşamaları tıpkı aşağıdaki gibi. Evet, görüyorsunuz dalgıçlar büyük emek vermişler. Ancak batık nerede göremedim. Batık nerede acaba, gemi batığı?
Aşağı inin öbür tarafta.
Karşı tarafta değil mi? Teşekkür ederim. Evet, gemi batığını görmeye gidiyorum. Çok heyecanlıyım. Evet, şöyle bir kendimi çekmek istiyorum burada. Çekemedim. Evet, gemi batığını görebilmek için böyle gıcırtılı bir kapıdan geçmek gerekiyor. Evet, oldukça fazla gıcırdıyor. Ve işte gördüğünüz gibi muhteşem gemi batığı. Bence Girne Kalesi'nde kesinlikle herkesin ilk görmesi gereken yerlerden biri. Şöyle bir göstermek istiyorum ama kendim çıkıyorum. Evet, şöyle, evet, izleyebilirsiniz bu şekilde.
Evet, Girne'nin ara sokakları. Çoğu evde Rum esintisi var. Şöyle göstermek istiyorum. Buradaki sokakların, cadde isimlerinin Türkçe olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ama bir şey dikkatimi çekti. Bize yıllarca öğretilen Kıbrıs şivesi burada yok. Yani gayet normal bir şekilde İstanbul Türkçesiyle konuşuyorlar. Yine burada yıkık kule gördüm. Evet, kule, seni çok iyi anlıyorum. Neden ismini yıkık deniliyor bakalım. Ya bu vandallık nedir ya? Ya neden buraya isminizi yazdınız? Eskom isminiz Seşi mi ne? Çözemedim. Evet, Girne merkezden ortalama 1 kilometre ilerlediğimizde ise amfitiyatroyu keşfediyoruz. Şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, buranın gerçekten manzarası harika ama her zaman olduğu gibi şu şekilde göstermek istiyorum. Hangi birini toplayacağız? Hangi birini? Galiba vandallar için memleket fark etmiyor. Her yerde vandal, her yerde vandal. Bu güzelim manzarada gerçekten içtikten sonra çöpünüzü yere bırakmak mı aklınıza geldi ya? Evet arkadaşlar, sahildeki mekanların ortalama fiyat menüleri ise şöyle. Şu hellim ızgara var. Sabah denedik, çok güzel. Göstereyim. Alakart menüler var. En sevdiğim levrek 800 TL. Kesinlikle Türkiye ile fiyatlar yarışıyor. Mezeler var şöyle. Evet, şu manzaraya karşı oturup rakı balık yapmak istiyorsanız ya da bir şeyler içmek istiyorsanız sanıyorum 2-3 bin lira kadar bir gözden çıkarmanız gerekecek. Girne'de hemen kent merkezinde Bellapais Manastırı'na gitmek isterseniz eğer otomatik saat başı kalkan otobüslerle, yani şu otobüslerle gidebilirsiniz. <laughs> Otobüsü göstermek istiyorum size. Allah'a emanet bir otobüs. Gördüğünüz gibi kapısını bağlamışlar. Şöyle içini göstermek istiyorum. Umarım sağ salim bizi götüreceksin.
Otobüsün saatleri de hemen şurada gördüğünüz maşallah ağacı. Evet. Yanlış değil. Ağacın ismi maşallah. Maşallah ağacının önünde iniş ve kalkış saatlerine bakabilirsiniz. Biz 14.30 aracıyla gidiyoruz. 14.30 burada. Direksiyonun sağda olduğunu söylemem gerek yok herhalde Kıbrıs için. Hala alışamadım. Saatlerine bakın. Ve biletleri de tam karşıdan alıyorsunuz. Biletler Girne Merkez için söylüyorum. 60 TL tam karşıdan alabilirsiniz. Evet, Girne Merkezi ortalama 5 kilometre uzaklıkta olan Bellapais Manastırı, yani Beyaz Giymiş Meryem Ana Kilisesi'ne geldim. Şöyle göstermek istiyorum. Turunç ağaçları burada da var. Bir dağların tam ortasına kurulmuş bir kilise. Daha doğrusu manastır. Gotik tarzda inşa edilmiş bir manastır. Önce şu manzarayı göstermek istiyorum size. Denize açılan bütün kapıları çok seviyorum. Vay, işte bu. Fotoğraf açısından da oldukça güzel. Burası 12. yüzyılda inşa edilmiş. Onu da söyleyeyim. Aynı zamanda günümüze gayet sağlam kalabilmiş. Şöyle göstermek istiyorum. Bellapais Manastırı'nın hikayesine göre, rivayete göre burada hala keşişlerin ruhu dolaşıyormuş ve bazı geceler sesleri duyuluyormuş. Bakalım biz duyabilecek miyiz? Evet, manastırda bu şekilde odalar da var. Dershane, meclis odası. Gerçekten keşişlerin ruhunu duyuyorsunuz dediler. Umarım biz de duyacağız. Ortamı göstermek istiyorum şöyle. Harika bir yer. Güzel de bir bahçesi var. Burada da soluklanabilirsiniz ayrıca. Bellapais Manastırı'nın ardından hemen böyle bir 5 dakikalık yürüme mesafesinde dolmuşlar var. Dolmuşlar şu an 30 TL'ye götürüp getiriyor. Ancak taksiciler, neden buradaki bütün taksilerin Mercedes olduğunu anladım. Çünkü ufacık yola bile 450 TL istediler. Aynı zamanda burada Mavi Köşk var. Mavi Köşk'e de 3000 TL istediler. Yani biz bu rakamlara inanamadık. Arkadaşlar, burada kesinlikle taksiye binmeyin. Lütfen dolmuşa binin. Dolmuşlar da zaten Girne sahilden kalkıyor. Sizi hemen bu noktada indiriyor. Hemen karşıda zaten manastır. Bir 5 dakika mesafeden sonra.